Kaymakamımız Sayın Orhan Altun alanında tespit etmiştir.
Kurum olarak biz hep eğitimin yanında, gençlerimizin yanında yer alıyoruz. Okuma salonlarımız genelde bu çocuklarımızın bu mekanlarda daha sakin bir ortamda uzman öğretmenlerimiz var. Belediye bünyesinde eğitim fakültesi mezun olan personelimizi görevlendiriyoruz. Onların gözleminde, onların da desteğiyle bu merkezlerimizde daha güzel sınavlarına hazırlanıyorlar. Şimdi tabii eğitim hepimizin geleceği, gençler de geleceğimiz, onların donanım almaları, yerel yönetimler anlamda bizler ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Hep buna kafa yoruyoruz. Amacımız onlara geleceklerine bir nebze olsun katkı sunabilmektir. 5. merkezimizi açıyoruz. 4 tane daha merkez açılacak. Seyrantepe Mahallesi'nde, Atakent'te, İncirliova'da eğitimin bir ülkenin, bir milletin, bir devletin gelişimi için ne kadar önemli olduğunu farkındayız. Ve her şey eğitimle başlıyor. Çünkü ne kadar siz iyi bir nesil eğitirseniz vatanınıza, milletinize o kadar faydalı bir iş yapmış olursunuz. Karaköprümüze, Batıkent mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Eğitimde de Şanlıurfa'mızın göz bebeğiyiz ve ortalamanın ve Türkiye ortalamasının da biraz üstündeyiz. Bu okuma salonları kıymetli belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Sayısının artması bizim için çok önemli. Biz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzdeki hem müdür arkadaşlarımızla hem de personelimizle bu tür şeylere destek sunmaya her zaman hazırız. Belediye başkanımıza bu kıymetli çalışmalarından dolayı emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu açılışını gerçekleştireceğimiz mekanın ilim irfan yuvası olmasını bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Başkanım buradayız.